Benim bildiğim böyle, benim bildiğim şöyle. Geçen Akın yaptı aynı şeyi, ona da aynısını söyledim. Çıkardığımız ana reçeteler var ve o reçetelere göre değerlendiririz. Az önce söylüyorsun, al ye. Ye. Al ye. Al. Kokuyor. Sansı.
Ona hiçbir şey demedim şefim zaten ben.
E niye konuşuyorsun oğlum o zaman? Boynunu büküyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Şef sos kötü.
Boynumu bükmek değil şefim.
Oğlum. Açıklamıyorsun, sos fırlatıyorsun burada. Sen bize sos fırlatamazsın.
Ayvar öyle olur. Böyle olmaz.
Ben yediğimde böyle değildi şefim.
Sen her yemekten sonra boynunu bükemezsin. Haddini bil. Al köften burada. Her oraya söylediğimde böyle kafanı çevir. Sebep ne? Bizden iyi mi biliyorsun bu işi?
Ben sizden iyi biliyorum demedim şefim.
Biz sana zaten öğretiyoruz kaç tane yemeği. Al köfteni.